80'ine merdiven dayamış yaşlı babayla onu ziyarete gelen 45 yaşında ve saygın bir işi olan oğlu salonda oturmaktaydılar. Hal hatırdan, çoluk çocuktan, havadan sudan sohbet ettikten sonra oğlu susmuş, ayrılmanın sinyalini vermişti. O anda üzerinde oturdukları sedirin yanındaki pencerenin pervazına bir karga kondu. Yaşlı bir baba kargaya gülümseyerek biraz baktıktan sonra oğluna sordu. "Bu ne oğlum?" Oğlu şaşkın cevapladı. "O bir karga baba." Yaşlı baba kargaya biraz daha baktıktan sonra yine sordu. "Bu ne oğlum?" Oğlu daha da şaşkın yine cevapladı. "Baba, o bir karga." Karga hala pervazda. Komik hareketlerle başını sağa sola çeviriyor, başını yana yatırıyor, havaya bakıyor, sonra başını yine onlara çeviriyordu. Yaşlı baba üçüncü defa sordu. "Bu ne?" Oğlunun şaşkınlığı sabırsızlığa dönmüştü. "O bir karga baba, üç oldu soruyorsun. Beni işitmiyor musun?" Yaşlı baba dördüncü defa da sorunca oğlunun sabrı taştı ve sesini yükseltti. "Baba, bunu neden yapıyorsun? Tam 4 defadır onun ne olduğunu soruyorsun. Sana cevap veriyorum ve sen hala sormaya devam ediyorsun. Sabrımı mı deniyorsun?" Babası yüzünde hala bir gülümseme. Yerinden kalktı. İçeri odaya gitti ve elinde bir defterle döndü. Bu bir hatıra defteriydi. Oturdu ve sayfalarını karıştırdı ve aradığını buldu. Sevgiyle gülümsemeye devam ederek sayfayı açık bir vaziyette defteri oğluna uzattı ve sayfayı okumasını söyledi. Bugün 3 yaşındaki minik yavrumla salondaki sedirde otururken yanı başımızdaki pencerenin pervazına bir karga kondu. Oğlum tam 23 defa onun ne olduğunu sordu. 23 soruşunda da ona sevgiyle sarılarak onun bir karga olduğunu söyledim. Rahatsız olmak mı? Hayır. Onun sorusunu masumca tekrar edişi içimi sevgiyle doldurdu.